Merhaba arkadaşlar, ben Aytaç Ferahlı. Bugün size Level dergisinin 312. sayısının açılışını yapacağım. Bir bakacağız bakalım dergide neler var. Şubat Mart ayı olarak çıkacak. Çünkü artık biliyorsunuz ki dergiler her ay çıkmıyor. Maliyet vesaire işin içine girdiği için 2 ayda bir çıkıyor. Ben de size bunun açılımı yapıyorum. İlk hareket posterimiz ne? Ona bakalım. Evet. Tekken 8 hayranıyız. Kanalımda bulabilirsiniz. Türkçe hikayesini altyazılı bir şekilde sizler için oynuyorum. Tabi esas iş online'da. Bir tarafta da Prince of Persia. Bu da yıllar önce oynamış olduğum oyunlar arasında şimdi yenilenmiş hali. Bunu da oynadım. Nintendo'da da var şu an bu. Hangi taraf hoşunuza gidiyorsa o tarafı kullanabilirsiniz. Posterde duvarınıza asabilirsiniz. Şöyle dergiyi bu şekilde göstereyim. Evet. Bakalım başlıyoruz içeriğine. Sayfada neler var? Güzel içeriklerle dop dolu bir sayfa. Palworld çıkar çıkmaz çok ilgi gördü ama aynı zamanda büyük tartışmalara da beraberinde getirdi. Biraz Palworld oyunundan bahsetmiş. Biliyorsunuz bu oyun çıktığında öyle bir hızlı bir indirme, satın alma şeyi oldu ki 2 milyona kadar ulaştı. Yani kısa bir sürece 2 milyon kişi indirdiğini söylüyor. Yani ciddi rakam yani. Büyük AA oyunlarda bile bu rakamı görmek zor. Takvime bakılmış. Neler çıkacak? İlk bakış, dosya konusu, inceleme. Şubat Mart ayında Helldivers 2 oyunu bayağı bir ilgi gördü arkadaşlar. 8 Şubat'ta çıkmıştı. 13 Şubat Banishers Ghost of New Eden. Ben onu oynayamadım henüz ama oynayacağım en yakın zamanda. Helldivers'ı oynadım birini. İki de biraz baktım ama çok ilerleyemedim şu an için. Farklı oyunlar oynuyorum. Lost Epoch artık biliyorsunuz bilgisayarım da var. Yani bilgisayarım vardı ama oyuncu bilgisayarım oldu artık. PlayStation 5, Xbox Series X, Nintendo Switch OLED ve bunun yanında da oyuncu bilgisayarımla artık bütün dört taraftan da her oyunu oynama fırsatı yakalıyorum. Bakalım hepsini değerlendirmeye alacağım. Final Fantasy 7 geldi. Ondan bahsetmiş. MudRunner oynuyorum. Outlast. Dragon Dogma gelecek yakın zamanda. 26 Mart'ta o oyunu bekliyorum. South Park da gelecek. Onu yazmış.
2023 Steam ödülleri en iyileri burada yer vermiş. Şimdi tek tek onlara bakmayayım. Şöyle hızlı hızlı derginin içeriğinden bahsedeyim size. Monster ekran kartı geliyor. Ekran kartından bahsetmiş. Güzel ekran kartları var. Şu an en üstü 4090 olarak biliyorum arkadaşlar. Yani ekran kartı bilgisayarın en pahalı parçalarından biri. Palworld incelemesi yapmış şurada. Palworld'da da aynı Pikachu'ların çakması diyorlar. Bir rağbet gören oyun. Forgotten diye bir strateji oyunu sanırım. Buradan ilerliyorsunuz. Bilgisayara çıktı galiba bu. Bakıyorum. Evet, bilgisayarda varmış. Helipolis 6, Slater Cove. Bu da PC platformunda dalgıç yaparak, yani su altında sanırım orada ilerliyorsunuz. Henüz oynamadım onu da. Burada reklamlar var. Geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum. Evet. Baldur ödülü almış. Baldur oyunu vardı. Bayağı bir ilgi görmüştü. Birçok oyun şeye girmiş. En iyi mobil oyunu olarak Star Rail, en iyi bağımsız oyun, en iyi dövüş oyunu Street Fighter 6, Pikmin 4, Zelda, Forza adayların arasında bayağı bir aday var. Bunları detaylı inceleyeceğim ben. Şimdi bu hızlı geçiş yapıyorum şu an. Burada da 2023'te kendini gösterecek oyunlar arasına girenler var. Sea of Stars diye bir oyun varmış. Bu da biraz görüntü şeyi o itibarıyla eskiyi andırıyor. Ama bütün platformlara çıkmış. Rol yapma platform oyunlarından biri. Against the Storm. Bu da aynı şekilde macera türü. PC platformuna çıkmış. Burada da bir köy kasaba galiba bir şeyler yapılıyor. Yani benim de ilgimi çeken bir oyun değil. O yüzden hızlı geçtim. Burada da aynı şekilde No Strike oyunu var. Burada benim ilgimi çeken Prince of Persia, Pers Prensesi hakkında detaylı inceleme yapmışlar. Kayıp taçın peşinde olmuş. Oyunu kolayda da oynasanız arkadaşlar bölüm içeriği var. Gerçekten bazı yerler zıplamalı. Hani anlık oynamanız lazım. Reflekste bilmiyorum. Klavyede oynayan iyi refleksi varsa daha gayet iyi de oynar. Ben genelde gamepad kullanıyorum. Joystick bağlıyorum. Bilgisayarda oynarsanız ya da konsolda oynuyorsanız Rahat oynarsınız bence. Ama biraz zor yani. Avatar çıktı. Bu Avatar'la da ilgili bayağı eleştiri yaptılar. Beklenenin altında bir oyun olmuş. Yani çok abartıldığı gibi bir oyun değil. Zaten aldığı puanlar ortada. Şimdi ondan bahsetmeyeyim. Robocop Rocky City. Bunu yakında kanalımda çekeceğim. Oyunu aldım. Ona da başlayacağım o seriye. İzleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada da Und Ying diye bir oyun var. İşte burada Kazuma Kiryu'yu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Japon efsanesi Like Dragon olarak çıkmış. Burada puanına baktım ama 1 saat oynamış hikayeye karşı. Ya biraz böyle Japon'da çok konuşma var. Altyazı falan. Ben çok sıkılıyorum, oynamıyorum yani. War Hospital diye bir oyun var. O da aynı şekilde üstten kamerayla göstermeli. PC platformuna çıkmış. Hatta PlayStation 5 ve Xbox'ta da varmış. Oyunu Birinci Dünya Savaşı ile içli dışıyım, kaynak ve şehirde yönetme oyunlarına haşır neşir diyorsanız War Hospital kesinlikle doğru bir tercih demiş. Trine 5, evet bu oyun serisi vardır arkadaşlar. Yani hapla zıpla değişik bir oyundur. Ben sanırsam 3'ü oynamıştım. Bunun hayranları bu oyunu kaçırmayacaklardır. Ghost Runner 2 oynadım. Biraz ilerledim. Bununla bayağı bir hızlı olmanız gerekiyor. Siber Ninja oyunudur. Jusant tırmanış oyunu. Biraz böyle yukarılara aşağılara seviyorsunuz o tarz. Song of Silence oyunundan bahsetmiş. Sessizlik hiç bu kadar gürültülü olmamıştı. PC platformuna çıkmış oyunun türü arkadaşlar sıra tabanlı strateji. Ben çok aşırı sevmiyorum sıra tabanlı. Oynuyorsunuz karşı taraf ama o tarzı sevenler mutlaka vardır. Palworld oyunundan bahsetmiş detaylı bir şekilde. Bu oyun ilk çıktığında dediğim gibi bayağı bir oynandı ama şimdi o eski rağbeti görmüyor. Ben Twitch platformunda, Kick'te, YouTube'da da devamlı iç içeyim, oynuyorum, yayınlıyorum, izliyorum bazen de. Şimdi oyuncular da ilk baştaki balon diyorlar buna. Balon patladı diyorlar. Yani oynayan mutlaka vardır. Hatta Türkçe yama falan da yaptılar bilgisayar platformu için. Bence iyi.
String War Light Survival diye bir oyun var. Bu da aynı aksiyon bir oyunmuş. PC platformuna çıkmış. Ama çok benim de sevdiğim bir tarz değil, böyle küçük görebilirseniz bilemedim. Çok beni çekmedi açıkçası. Yani ikinci platform olarak çıkıyorlar. Wartales diye bir oyun var. RPG PC platformuna çıkmış. Önce kesin ağzını sonra aç bir iş konuşalım. Bu da bir strateji oyunu sanırım. RPG RPG yani RPG diyorum, RPG platformu tarzında ilerlemeli bir oyun. Orada şehri yapıyorsunuz. Dungeons of Sundry, bu da RPG oyunu. PC Xbox platformuna çıkıyormuş. Bilmiyorum. İlginizi çeker mi arkadaşlar? Çok fazla oyun bir araya gelince insan seçmekte zorlanıyor. Dungeons 4, Trinity Fashion, bu iki oyuna da bakacağım. Detaylı inceleyeceğim bu oyunları, merak ediyorum ben de. Platform olarak Xbox'a, PlayStation'a ve PC tarafına çıktı. Türü strateji. Bu oyun sizi bayağı bir sarar diye düşünüyorum. Gunbrella, Animal Hospital. Bu da simülasyon oyunu. Burada hastanede hayvanları tedavi ediyorsunuz vesaire. O şekilde bir oyunmuş. Geçtim. Evet, Super Mario RPG bende var arkadaşlar Nintendo platformunda. Bunu da kısa süre sonra başlayacağım. Elimdeki oyunları bitirirsem geçeceğim. Bu oyunu da sizler için yayınlayacağım. Mutlaka kanalımda izleyin. Satın almasız çıkış diyor. Freedom. Yani eski oyunların günümüze uyarlanması diyelim. Çok böyle düşük grafikte gözlerim acıyor açıkçası. Yani çok da istemiyorum. Tamam, eski oyunları oynarım ama hala oynanır mı diyor. Evet. Far Cry'dan bahsetmiş. Far Cry 3'tü sanırsam. Efsanedir. Evet, burada kulaklıklardan bahsetmiş. Kablolu kulaklık olarak bahsetmiş. Güzel. Çok yönlü bir inceleme aslında. Bakacağım ona da. Evet. Kültür sanat köşesine baktım.
Kar Kardeşliği. Netflix'te Kar Kardeşliği arkadaşlar, onu bahsetmiş. Osmanlı'nın gerçek hikayesi. Geralt'tan önce Nikola vardı. Osmanlı'nın gerçek Witcher'ların pek de bilinmeyen öyküsü. Evet. Witcher Nikola ile tanışın diyor. Yani şöyle bir göstereyim. Güzel bir kapak resmi olmuş. Şöyle içini göstereyim. Değişik bir inceleme oldu bizim için de. Witcher'lar varmış yani. Keşke devamını yapsalar Witcher'ın. O Alf çok severim. <laughs> Eski figürlerden oyunlara sanatsal incelemeler var. Sanırım oyunla ilgili pek fazla bir şey kalmadı. Dediğim gibi burada Alan Wake 2'den bahsetmiş. Evet, dergimiz bu şekilde arkadaşlar. Şubat Mart ayı. Şimdi küçük küçük kutucukları okuyacağım ben. Böyle bir özet geçeyim dedim size. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu seriyi de böyle tamamladık. Nisan-Mayıs ayındaki 313 nolu dergide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı mutlaka yapın. Kanalımda beni izlediğiniz için de ayrıca teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.